Değerli dostlar, bu kırmızı ışık nereden geliyor biliyor musunuz? Yanan ağaçlardan geliyor. Değerli dostlar, gecenin 2.30-3'ü artık herhalde. Bakın bu arkadaki bizim evimiz. Hani iki katlı 30 milyon TL'ye aldığım malikanem. Şöyle bir yakına gireyim görün. Tek katlı bir köy eviydi aslında. Ama öyle dediler. Evet arkadaşlar. Evimin arkası, evimizin arkası bu şekilde. Yerimizin, yurdumuzun arkası bu şekilde. Şu anda tam döndüreyim size görün. 2-3 güne gelir dediğimiz yangın bakın bu halde. Bütün vadiyi sardı. Bizim evimize doğru sol taraftan inecek. Bu şu ana kadar gördüğümüz en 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 kuvvetli yangın olabilir. Bu taraflarda. Kısa tutacağım bu yayını çünkü hazırlık yapacağız. Yangını tutmak için hazırlık yapacağız. O yüzden kısa tutacağım. Sadece siz durumu görün diye atıyorum. Ülkemizin içinde bulunduğu bu felaketin boyutunu görün diye atıyorum. Bakın 2-3 güne bizim orayı bulabilir dediğimiz yangın 8 saatte bizim orayı buldu. Çünkü inanılmaz bir rüzgar vardı. Ve yön değiştirdi rüzgar. Dolayısıyla şimdi bu yanan yerin arka tarafı Turgut Köyü. Şu anda orada yaşlı insanlar evlerinde uyuyorlar. Ve maalesef uyandıklarında alevler içinde kalacaklar. Hiçbir uçak, hiçbir hava taşıtı yok mu yahu gece çalışan? Gece uçan hiç bu teknolojide bir alet yok mu? Artık gece görüşleri, efendim onlar bunlar her şey mevcutken. Bakın, bakın arkadaşlar, aleve bakın. Alevlere bakın. Alevlere bakın arkadaşlar. Evet değerli dostlar. Allah beni ve benimle birlikte yaklaşık yarım saat içerisinde, bir saat içerisinde bu alevleri uzak tutmaya çalışacak olan, söndüremeyiz çünkü biz bunu, elimizdeki imkan mümkün değil ama uzak tutmaya çalışacağım. Sol yakadan geliyor. Allah bizleri korusun.
Tabii ki herkesin evi çok değerlidir, kıymetlidir. Ve herkes evini korur, herkes yuvasını korur. Ama dediğim gibi bu ağaçlardan kıymetli değil, bu ormanlardan kıymetli değil. 4 gündür yakara yakara dedim ki bütün yarımada yanacak dedim. Bu uzanacak, gidecek, Turgut'a kadar gidecek dedim. Ve gidiyor. Şu anda artık Turgut'un üstünde sayılır. Mahşer yeri. Şu anda bakın buradan da coştu tekrar bu uçtan. Havadan kül yağıyor. Resmen ağaçların yanan küllerinde duş alıyoruz şu anda. Evet değerli dostlar, 5 gün önce, 4,5 gün önce başladığım bu yayınlarla sizlere bu yangını şu anda bulunduğum noktadan yaklaşık 5-6 kilometre ötedeyken ve çok çok daha ufakken anlatmaya başladım. Bunu söndürelim dedim. Şelale bölgesi yanıyor. Bakın gitgide de yanacak dedim. Söndüremedik. Şelale yandı. Evet arkadaşlar, şu anda vadiyi aşağı doğru inecek. Evet bakın arkada coştu tekrar. Şu görüntü o kadar kötü bir şey ki. O kadar kötü bir şey ki. Değerli dostlar. Cehennem burası şu anda. Burası şu anda cehennem. Evet. Evet görüyorsunuz. Bakın. Bakın. Bir stadyum gibi bütün etrafımız alevlerle çevrili. Hem de çok büyük alevlerle çevrili. Çok büyük alevlerle çevrili. Bakın. Allah'ım sen büyüksün. Allah'ım sen büyüksün. Bakın. Bakın arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Tekrar biraz yana geçeyim ve boyutu görün. Yani şu anda etraf aydınlanıyor. Bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Evet. İşte burası bizim cennet köşesi Marmaris'teki minik evimiz ve onu çevreleyen vadinin şu anki durumu.
Arkadaşlar, hepiniz bu yayınlarda baştan beri benimle beraber üzüldünüz, sıkıldınız. Şu anda yayını kapatacağım ve hazırlık yapacağım. Müsaade ederseniz. Uyuyanları uyandıracağım ve hazırlığa başlayacağım. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Bir şey yokken tahliye edeceğiz kendimizi. Merak et. Koruyabildiğimiz kadar koruyacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlatmaya devam edeceğim. Bu ormanlar yandığı sürece ben gösterebildiğim kadar göstereceğim. Ama belki bir süre yayın yapamayabilirim. Çünkü burada koşuşturacağız. Kalın sağlıcakla. Hadi bakalım. İyi geceler Türkiye.